Arkadaşlar selamlar, saygılar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktuk. Ee, milli maçlarla bir dönüş yapalım dedik. Hafta sonu e, maçlar olursa zaten ligler herhalde bu hafta sonu olur. Olursa devam ederiz kardeşlerim. on bire çeyrek kala Fransa-Ukrayna maçını ele aldım. Dünya Kupası Avrupa Liglerinden. E, Fransa kendi evinde Ukrayna'yı ağırlıyor. Fransa'ya açılan oran bir on sekiz. Maç sonucu iki yedi yirmi beş oran açılmış. Ukrayna arkadaşlar. iki buçuk gol üstüne bir elli oran açılmış. Karşı gol oranı bir doksan beş, yok oranı da bir kırk beş oran açılmış. Puan sırasında zaten sıfır sıfır. Ee, Ukrayna son iki maçında e, on dört Kasım'da oynamış. Almanya üç bir kaybetmiş. Ondan maçında kendi evin deplasmanda yine Polonya'ya kaybetmiş. Kendi evinde bir e, İspanya yenmiş. Son iki maçında Fransa kazanmış. Çok formda. En son maçları yedi bir bitmiş aralarında oynanan maçlar. Farklı bitmiş bayağı da. Ukrayna gol atamamış. Son maçında gol atmış. bir doksan beş hani riske girmek isteyenler K G alabilir. Yani e, ev sahibinin bir on sekiz oranlar deplasman yedi yirmi beş açmışlar. Yani değerlendirebilirsiniz arkadaşlar, o şekilde de oynamak isteyenler hani nacizane. Arkadaşlar e, bu maça ben Fransa'nın tabii ki kazanacağını düşünüyorum. Fransa'nın rahat bir galibiyet alacağını, hani zor da olsa hani e, üç sıfır iki bir bir galibiyet alabilir. Fransa e, üç atarı iki oran gibi bir oran açmışlar. Denenebilir mi? Denenebilir. iki oran. Güzel oran var. En az e, üç gol atar diye düşünüyorum. Hani riske girip üç gol almak isteyenler iki orandan değerlendirebilirler arkadaşlar. Ev sahibi iki buçuk gol üstü. İlk yarı en az bir gol olur. E, iki buçuk gol istiyorum maça. Çok rahat bir şekilde e, üste taşınacağını düşünüyorum. iki bir üç sıfır Fransa'nın kazanacağı bir maç olur. İsteyenler de bir ve e, iki buçuk gol şeklinde değerlendirebilirler. Bir şike dönmezse milli maçlarda dönmez ama e, çok ters bir tane e, şaşırtıcı sonuçlar da olabilir. Ama bence hata yapmaz Fransa. İlk maçında ilk e, üç puanını alır. Kendi evinde çok rahat bir şekilde kazanır diye düşünüyorum. iki buçuk gol üstüne gider. Benim tercihim iki buçuk gol üstü. Diğer tercihler arkadaşlar, ev sahibinin iki buçuk gol üstünü bekleyeceğim. E, iki orandan sizlere veriyorum. Değerlendirmek isteyen o şekilde değerlendirebilirler. Tek maçımız budur. Çarşamba itibariyle arkadaşlar. Türkiye maçı da var. Saat e, yedide sekizde arkadaşlar. Türkiye açılan e, oran üç doksan on açılmış. Maç sonucu ikisi de bir elli oran açmışlar arkadaşlar. Hollanda'nın bu oranla daha çok düşük olmasını ben bekliyordum e, oranın. Oranlar biraz şey e, şaşırtıcı ama bu orandan da ben de deplasmanın kazanacağını, e, Fran- Hollanda'nın kazanacağını ben düşünüyorum.
Türkiye çok zor arkadaşlar. Hani bu grup gruptan çıkar arkadaşlar. Grup yani bir Hollanda zor. Diğerleri çok rahat bir şekilde çok rahat bir şekilde yeneceği maçlar Karadağ, Cebeli Tarık, Letonya bu maçları yener. Norveç'te biraz sıkıntı yaşar. Bir de bu maçta ve bu maçta beraberlik olur mu? Bilmiyorum. En son maçlar hani iki bin on beşte bayağı bir sene geçmiş. beş sene altı sene sonra karşı karşıya geliyorlar. Yani Hollanda eski Hollanda değil. Kadrolar genişledi. Artık her şey oldu. Ben bu maçta yenileceğini ben düşünüyorum. Hollanda'nın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. iki ve dört buçuk alt oran yükseklik adına almak isteyenler bir altmış yediden değerlendirsin. Maç sonucu iki diyorum. Bu maçta da Hollanda'nın kazanacağını düşünüyorum. Hani sürpriz almak isteyenler de bir sıfır çifte şans Türkiye yenilmeze değerlendirebilirler. Ee, ama ben Hollanda'nın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. bir elli orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Belçika maçı var. Belçika Galler ve Belçika'nın kazanacağını düşünüyorum. bir yirmi beş oranı var. Oran yükseklik adına e, bir ve arkadaşlar dört buçuk alt şeklinde değerlendirebilirler. bir kırk oran değerli oran. E, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maça da isteyenler üç buçuk alt şeklinde bir yirmi orandan değerlendirebilirler. E, iki buçuk gol üstüne bence gider mi? Arkadaşlar e, gider diye düşünüyorum. iki buçuk gol üstü tercihde almak isteyenler mantıklı olan değerlendirsin ama ben bir ve dört buçuk alt şeklinde oynayabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Slovenya Hırvatistan maçı arkadaşlar. Hırvatlar son iki karşısında kaybetti. Portekiz'e ve e, İsveç'e. Slovenya'da iyi. Hırvatistan son iki maçını kazanmış. Yani oran da ona göre açılmış. bir altmış ikilik bir oranı var. Ee, arkadaşlar bir altmış ikilik bir oranı var. Kazanacağını ben düşünüyorum. Ee, Hırvatistan'ın iki ve dört buçuk altı şeklinde oynayabilirsiniz. iki buçuk gol üstüne gider mi? E, bir seksen beşlik yüksek bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler alabilirler. K G var. bir seksen oranı var. Slovenya'nın bence de gol bulacağını düşünüyorum. Karşı gol var. İsteyenler bir seksen orandan. İsteyenler de e, maç sonucu iki ve dört buçuk altı şeklinde değerlendirebilirler arkadaşlar bu maça. Tek maçımız dediğim üzere Fransa Ukrayna. Diğer maçlarda yorumladım. Türkiye maçlarını yorumladık arkadaşlar. Bu maça iki buçuk gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz. Fransa Ukrayna maçına on bire çeyrek kala yaklaşık dört beş saat var. Çok rahat bir şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Biraz geç oldu ama yapacak bir şey yok. Maçları da yeni değerlendirdik. E, işten güçten vakit buldukça gelip değerlendirdik arkadaşlar. E, yine kanalımız düştü. Yine bir yerlere e, düştü arkadaşlar.
Abone olmayan kardeşlerimiz var. Ve o arkadaşlara tekrardan buradan sesleniyorum. Lütfen rica ediyorum. Şu kanala desteklerinizi e, esirgemeyin. Paylaşın. E, arkadaşlarınıza önerin. Yaptıklarımız ortada, bir aydan beri yatan maçımız yok. Yani her gün verdiğimiz maçların iki üçlü hep kombin bir şekilde hepsi geldi arkadaşlar. Tek maç kimse kimseye vermez. Tek maç, bak yine tek maç veriyorum. Size düşünerek rahat bir şekilde oynayın diye. Gidip M B S üçten M B S ikiden de verebilirim. Yani bu bunu bunu mu istiyorsunuz? Ben ben şeyi de yaparım, onu da yaparım. Hiç sıkıntı değil zaten. Ee, öyle maçları çok buluyorum. Vazgeçiyorum tek maç olarak. Hani rahat bir şekilde her yerden oynayabilsinler diye veriyorum ama gerçekten değer bilmeyen arkadaşlar var. Yani bakacağız artık bundan sonra bakalım ne olacak. Bu maça değerlendirmek isteyenler tekrardan değerlendirebilirler. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Videoma M S G'sinden like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.